Motorcu musun? Şimdi motor yolları açıklandı. Gördün mü? Dikkat ettin mi bilmiyorum. Diyelim ki yazılım desteği almak istiyorsunuz. Diyelim ki bu manada matematik almak istiyorsunuz. Bunları veren 39 ilçede bu akademilerimiz, bu kurslarımız olacak. Ve sizlere bu destekleri vereceğiz. Ve sizi eğitim hayatı boyunca iş hayatıyla da entegre etmek istiyoruz. Yani bu alanlarda sizleri yetiştirip o sanayi odasıyla, ticaret odasıyla, organize sanayi bölgeleriyle, iş insanlarıyla birlikte sizleri entegre edip çok daha farklı alanlarda yetiştirmek istiyoruz. Ve bu süreçte size genç...
Açtık. Sayın bize Ahmet Mithat Efendi Kültür Merkezi'ne verdi ve biz orada oyun sahneliyoruz. Ve gişedeyiz. Geçen ay gişedeydik, bu ay da öyle ve cumartesi günü bir oyunumuz var. Keyfin Bilir Veya. Shakespeare'in bir uyarlaması, Trakya'ya uyarlanmış hali. Sizin de izlemenizi çok isteriz ve sonrasında belki yorumlar yaparsınız. Çok mutlu oluruz izlemenizde.
Bakalım program uyarsa gelmeye çalışırız, olur mu? Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Eyvallah.
Biz merhaba demek istedik.
Nasılsın, iyi misin? Adın ne? Ayla. Anlamadım. Alya. Oo. Neydi o? Bir tane Alya, Alya değildi değil mi o bir filmde?
Ayla'ydı o, bizimki Alya.
Ayla'ydı. Ama ona da benziyor. Alya. Çok güzelsin sen ya maşallah ya. Sana bebek vereyim mi? He? <laughs> Hadi gel bir de fotoğraf çekeyim.
Saçını şöyle koyayım anne.
Burada mı okuyorsun? Evet. Beykoz Üniversitesi. Ha, otur otur. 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 Yok, şöyle gezeceğiz şimdi. Beykoz'da hangi bölüm? Memleketleriniz nere? Sen? Samsun.
Ben Sakarya.
Urfalı maşallah. Urfa'da çok güzel şey. Gidiyor musun? Gidiyorum. Çekelim. Evet. Hepiniz şimdi siz oy kullanıyorsunuz değil mi? Burada mı kullanıyorsunuz?
Yok.
Neyse İstanbul'da ya.
Yusuf Alemdar'a ders çekiyoruz hocam.
Nerede Yusuf Alemdar? Sakarya'da. Sen orada mı kullanıyorsun? Sizler burada kullanıyorsunuz. Kimi destekleyeceksiniz?
Bakacağız ya.
He.
Bakacağız da.
Daha bakamadın mı?
Yok, bakamadım.
Ha?
Çok ilgilenmiyorum bu tarafla.
Niye?
Hevesim yok.
Ama gelecekle alakalı bir karar almayacak mısınız?
Yavaş yavaş. Daha o kadar olgunlaşmadık ki.
He?
Oy verecek kadar.
Ama şöyle, işte bu seçim sizin aslında geleceğiniz adına karar vereceğiniz bir seçim olacak. Ya bu seçimde sizler adına güzel bir gelecek inşa etmek için çalışan, hayalleri, hedefleri olanlar ya da kendi geleceği için İstanbul'un kaynaklarını harcayanları tercih edeceğiniz bir seçim olacak. O yüzden çok kıymetli, çok değerli. Biz istiyoruz ki gençlerle birlikte kazanalım, birlikte çalışalım, onlara güzel bir gelecek hazırlayalım istiyoruz. Ve bu kararı alacak olan da sizlersiniz. Yani o yüzden önemli. O yüzden kıymetli. O yüzden sizlerin bu manadaki bakış açısı önemli. Şuna bakın. Yani iki aday var. O adaydan biri geçmişte ne yapmış, diğeri ne yapmış? Söz verdiği işlerin ne kadarını gerçekleştirmiş? Öbürü 5 yılda ne yapmış? Yani 81 ilde, İstanbul'da bu kıyası yapın. Yani ve İstanbul'un sorunlarına bakın. Ya bu sorunları kim çözer?
Murat Kurum çözer.
Kim daha güzel bir gelecek hazırlar?
Murat Kurum çözer.
Bunlara bakın gençler. Yani o yüzden bu karar önemli bir karar. Yani siyasi bakmak zorunda değilsiniz. Siyasi bir parti üyesi olmak zorunda da değilsiniz. Ama şuna bakmak zorundasınız. İstanbul'da sizin adınıza geleceği kim daha iyi hazırlar? Sizle birlikte bu işleri kim daha iyi gerçekleştirir? Bunu düşünmek ve karar vermek bence önemli. O yüzden bu kıyası yapın. Yani bakın hani kimin o manada daha yetkin, daha liyakatli, söz verdiğini yapan ve o hayalleri gerçekleştiren tarafta olduğunu bakmanızı tavsiye ediyorum.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle. Otur da söyle.
Beykoz'dan %15 indirim var ya. Bir de okuyanlara da %25, bir de okuyanlara da %10 var. Var mı? Abi okuyanlara %10. Öyle mi? Dijitalden bir bak istersen. Göreve gelirseniz bu kabaca ulaşım problemi çözülecek mi acaba?
Değil mi? Bak çıkamıyorsun, giremiyorsun.
Saat 10'da Kozyatağı'ndaydım, yarım saat önce geldim.
Bir tane şöyle geriye dönüp 5 yılda hatırlayacağınız İstanbul'da aa ne güzel oldu diyeceğiniz bir tane eser var mı?
Ne var
Yaşımız gereği bu önümüzdeki 5 seneye bakalım.
Hatırlayacağınız ne var biliyor musunuz? Polemik, bahane, ilgisizlik. Sadece bu var. Başka hiçbir şey yok. O yüzden arkadaşlar, yani okumak burada eziyet olmamalı. Burada yaşamak bir sorun olmamalı. Yani külfet olmamalı. Ve bunu çözmek için de çalışmak lazım. Üretmek lazım. Gençler geleceğe daha güvenle bakmalı. Umutla bakmalı. Bunun için ofisler yapacaksın, deney atölyeleri kuracaksın, ilk işini kuracaklara sermaye vereceksin, burs vereceksin. Çocukları çok farklı alanda yetiştireceksin, eğitim vereceksin. Hem okuyacaksınız hem çalışacaksınız. O yüzden bu çerçevede bakın değerli arkadaşlar. Çünkü siz sadece yarının karar vericileri değilsiniz. Bugünün karar vericilerisiniz. Çok önemli var. Tamam mı? Eyvallah. Görüşürüz. Alamamış bu arkadaşlar. Pasta da yok. Kahve yok, pasta yok. Hemen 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 buraya gençlere kahvemizi, pastamızı. He? Doğum günü. Öyle mi? Bu arkadaşımızın doğum günü. Bak, hemen pasta, hemen buraya pasta getiriyorsun. Gençlerimize kahve. Doğum günü güzel. Bu da sana bizim doğum günü hediyemiz. Al bakalım. Hadi bakalım. Gençler başarılar diyoruz.
Sağ olun başkanım.
Yolunuz açık olsun.
Saygıdeğer başkanım diyorum artık. Hep bakanım demiştik ama Allah'ın izniyle 31 Mart'ta sizlerin vereceği destekle İstanbul'a ve İstanbulluya hizmet edecek olan çok saygıdeğer başkanım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli milletvekilim, Milliyetçi Hareket Partimizin ve AK Parti'mizin çok değerli ilçe başkanları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Merhabalar. Alkışlayan elleriniz dert görmesin.
Sizlere çok büyük teşekkürüm var. Dünyanın en güzel şehri İstanbul. İstanbul'un en güzel ilçesi Beykoz'a 5 yıl önce bana hizmet etme yetkisi verdiğiniz için canı gönülden sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Beykoz'da birçok hizmet yapıldı. Bu hizmeti ben kendi paramla yapmıyorum. Sizlerden topladığımız vergilerle yapıyoruz. Kaynak sizsiniz, karar verici sizsiniz. Varlığınız gücümüz. Ben sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Beykoz'daki bütün güzel işlerin ama bütün güzel işlerin altındaki imza sizlerin imzasıdır. İşte Beysem diyoruz. Ben 5 yıl öncesine gidiyorum da 5 yıl öncesine. O zaman hanımefendiler geldiler. Dediler ki başkanım ne olacak bizim halimiz? Biz ne yapacağız şimdi? İSMEK'ler kapandı. İSMEK'ler kapatıldı. Dünyadaki en önemli eğitim araçlarından, meslek edinme araçlarından, yaygın eğitim araçlarından, organizasyonlarından birisi olan, bir numarası olan İSMEK kapatıldı. Dedik çaresini bulmaya çalışacağız. Ve Beysem doğdu. Beysem'in doğuşu böyle oldu. 80'e aşkın branşta ama kadınlara yönelik 21 farklı branşta eğitimler veriliyor. Şimdi yaşamı kolaylaştıracak, hayatı Beykoz'da güzel kılacak birçok işlere birlikte sizlerden aldığımız yetki ve sizlerin destekleriyle, sizlerden aldığımız vergilerle yaşamı kolaylaştırmaya çalıştık. Mesai arkadaşlarımızla beraber. Ve bir tarafımız eksik kaldı biliyor musunuz? İnanın bir tarafımız eksik kaldı. Nedir o? Burada ulaşımla ilgili konu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Öyle mi? Ulaşımla ilgili konu, trafikle ilgili konu, derelerin kirliliğini gidermekle ilgili konu, altyapıyla ilgili konular İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Saygıdeğer Belediye Başkanımız, ben umutlandım aslında ondan.
Sayın İmamoğlu Başkanımızdan umutlandım. Hemen hemen aynı okulları okumuştuk. Enerjisi vardı, gençti. Dedik ki Beykoz'a katkısı olur. Beykoz'da yaşamı daha kolaylaştıracak güzel işler yapar. Biz vaatlerimizin büyükşehirle ilgili olan kısımlarını, düşündüklerimizi sağ olsun bizi ziyarete geldiğinde kendilerine aktardık. Bugün yarın, bugün yarın maalesef ulaşımla ilgili konularda, kentsel dönüşümle ilgili konularda bırakın desteği, sıkıntılar yaşadık. Mahkemelere verildik vesaire vesaire. Hani bir başkanımızın burada değilken arkasından konuşmak gibi değerlendirilmemesi lazım ama ya bizim İstanbul'umuzun belediye başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu başkanımızın odaklanma problemi var. Odaklanma. Yani kendisini, enerjisini nereye vereceğini çok iyi kestiremiyor. Bir şey anlatacağım. Şimdi Kavacık Mahallesi'ndeyiz ya burada. Bu Kavacık'taki sokak sağlıklaştırma projeleri, aydınlatma projeleri artı Rüzgarlı Bahçe'deki sokak sağlıklaştırma, aydınlatma projeleri. Teşekkürüm var Büyükşehir Belediyesi'ne. Yapmakla ilgili izin verdiler. Projeye izin çıkardık. Projeyi yaptık. İhale aşamasına geçerken dediler ki bir durun. Bunun bir kısmını biz yapalım. Rüzgarlı Bahçe kısmını, %40'lık kısmını. Çok da mutlu olduk. Gerçekten mutlu olduk. Niye? Kendi bütçemizden para çıkmayacak. Ama hizmet Beykoz'a ve Beykozlu'ya gelecek. İşe beraber başladık. Kavacık tarafına biz, Rüzgarlı Bahçe tarafına İstanbul Büyükşehir Belediye'miz başladı. Biz bitireli 2,5 yıl oldu. Rüzgarlı Bahçe tarafı hala bitmedi. Diyorum ki ya aynı okullarda okumuşuz. Aynı insanlarız. Yani yapabilme yeteneğimizin farklı olmaması lazım. Problem nerede? Kaç kez söyledik, kaç kez söyledik. Ya 2,5 yıl oldu. Bak biz bitireli. Hala %40'lık kısmı beraber başladığımız yer bitmiyor. Odaklanma problemi, odaklanma. İnanın odaklanma problemi. Ve işte o odaklanma problemi, odaklandığı yer farklı oluyor Sayın Başkanımızın. Ankara oluyor, başka bir şeyler oluyor. Dolayısıyla buradaki sistem ilerlemiyor.
İşte buradan Mecidiyeköy'e gidiş, eskiye göre Üsküdar'a, Ümraniye'ye gidiş eskiye göre daha problemli hale geldi mi? Bilmiyorum. Şey kullanmıyorsunuz herhalde. Otobüs kullanmıyor musunuz? Daha problemli değil mi? Çünkü ekstra yatırım maalesef yapılamıyor. Şimdi biz arzu ediyoruz ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Beykoz Belediyesi el birliği yapsın, Beykoz'da hayatı daha güzel kılsın. Beykoz'un ulaşımını rahatlatsın. Beykoz'u depreme hazırlasın. Beykoz'da trafik problemini ortadan kaldırsın. Beykoz'a İSMEK'ler yeniden geri gelsin. Geri gelsin. Onu arzu ediyoruz. Ve ben çok şanslı bir dönemde Beykoz'a belediye başkanı oldum. Sayın Cumhurbaşkanımız demişti ki, iki Murat bir araya geleceksiniz, abi Beykoz'un imarla ilgili problemlerini çözeceksiniz. Cumhuriyet tarihi boyunca yapılamamış %85'lik kısmı alanın Sayın Başkanımızın bakanlık yaptığı süreçte bakanlığa bağlı, %15'lik kısmı da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. Nüfusun %60'ının yaşadığı yer, %15'lik yer İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde, nüfusun %40'ının yaşadığı alanın %85'lik kısmı bakanlığımızda. Sayın Başkanımız bakanlığı döneminde. Bakın yani gerçekten şanslıymışım. Böyle bir değerle, böyle işini güzel yapan, işine odaklı, işine sevdalı, milletine sevdalı birisi bakanımız ve gittiğimiz işler Cumhuriyet tarihi boyunca çözülemeyen işlerin hepsi birer birer çözüldü elhamdülillah. Ben huzurlarınızda Murat Kurum Başkanıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Beykoz'un belediye başkanı gibi çalıştı. Bürokratları Beykoz'un müdürleri gibi çalıştı. İnanıyorum ki sizlerin desteğiyle İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu andan itibaren Beykoz'da yaşam daha güzel olsun diye, daha mutlu olalım diye, zenginlik daha da artsın diye, gençlerimiz hayallerini daha kolay Beykoz'da ve İstanbul'da gerçekleştirebilsin diye yoğun bir çalışmanın içerisinde olacak. Yani vaat ettiği projeler var ya Sayın Başkanımızın. Buradan biz şimdi Üsküdar'a ne kadar zamanda gidiyoruz?
Buradan Üsküdar'a ne kadar zamanda gidiliyor? 1 saat 45 dakika. Trafiğin en rahat olduğu zamanda ne kadar zamanda gidiliyor? 50 dakika. Sayın Başkanımızın bir projesi var. Üsküdar Harem'den tünel başlayacak, Kavacık'tan çıkacak. Kaç dakika olacak biliyor musunuz? O zaman kaç dakika olacak biliyor musunuz? 9 dakika, 9. 9 dakika olacak, 9. Üsküdar, Kavacık 9 dakika olacak. Bunu kim yapacak? Sizler. Sizler. Biz buradan çok yoğun bir destek vereceğiz. Sayın Başkanımızı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yapacağız ve Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle Beykoz'da ulaşım çok daha rahat hale gelecek. Kentsel dönüşüm, diğer konular, onlardan Sayın Başkanımız bahsederler. Ben inanıyorum ki Beykoz çok daha farklı olacak. Sayın Başkanım hayırlı olsun. Biz sizi İstanbulluya, Türkiye'nin göz bebeği kente ve İstanbullulara hizmet edeceğinize inanıyoruz. İstanbulluların sizi o makama getireceğine inanıyoruz. Sizin birikiminizden İstanbul'a ve İstanbulluya aktarılması lazım. Yaşamın kolaylaştırılması için sizin belediye başkanı olmanız lazım. Ben yolunuz açık olsun diyorum. Saygıdeğer hanımefendiler, sizlere canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadınız. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Rabbim eksikliğinizi göstermesin.
Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizleri yetiştirdiniz. Bizleri bugünlere getirdiniz. Allah her birinizden razı olsun diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Beykoz'umuzun kıymetli belediye başkanı, çalışkan, üretken, Beykoz için dertlenen belediye başkanımız. Yine İstanbul'umuzun kıymetli milletvekili Hasan Turan, ilçe başkanım, ilçe kadın kolları başkanım, Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli kadın kolları ilçe başkanı, yine Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli ilçe başkanı buradalar. Değerli kardeşlerim, değerli büyüklerim, sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, aziz İstanbullular, sizleri, sizlerin şahsında Beykoz'umuzun 45 mahallesinden gelen tüm kardeşlerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün İstanbul'umuzun mavi yeşil çehresi, kültür ve sanatla çevrelenen o güzel ilçesi Beykoz'umuzdayız. Beykoz Sanat Eğitim Merkezimizin üyesi kadınlarımızla, annelerimizle, güzel gençlerimizle bir aradayız. Bu salonda İstanbul'un gücü için, ailesi için, Beykoz'un yarınları için emek verenler var. Yeniden İstanbul diyerek yollara düşenler var. Sadece İstanbul için gayret edenler var. Ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu güzel merkezimizin kurulmasında emeği geçen başta Beykoz Belediye Başkanımız Murat Aydın olmak üzere buradaki tüm kadınlarımıza çok teşekkür ediyor. Hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Kıymetli kardeşlerim, değerli hanımefendiler, İstanbul'un neresine gitsek kadınlarımızın o güzel eserlerini görüyoruz. Zaten İstanbul'un tarihinin hangi dönemine bakarsanız bakın bu şehrin bir kadınlar şehri olduğunu görürsünüz. Ve değerli kardeşlerim, sizler ailelerimizin, bizim evlerimizin yapı taşlarısınız. Toplumumuzun gelişmesinde, iş hayatında, eğitimde, sanatta, evde, her alanda ne kadar önemli bir rol aldığınızı biz biliyoruz. Peki kıymetli hanımefendiler, bu Cumhuriyet Halk Partili mevcut aday biliyor mu? Maalesef bilmiyor. Bu sabah ne dedi? Gördünüz mü? Ev kadınlarını kadınlar statüsünde değerlendirmeyelim diyor. Ev kadınları kadınlar statüsünde olmasın diyor. Ev kadınlarını diğer kadınlar kadar saygın görmüyor, ayrıştırıyor, küçümsüyor. İşte bu yarı zamanlı kibirli belediye başkanının kibri aklının önüne geçmiş. Ben bu kibir abidesine artık söyleyecek bir şey bulamıyorum. Bu abideyi size havale ediyorum. Ev kadınlarımızı, ailemizin temelini, çocuklarımızı yetiştiren, eli öpülesi kadınlarımızı kategorize eden bu değer bilmez, had bilmez CHP'li adaya 31 Mart'ta ev kadınları sandıkta gereken cevabı verecek. Seni yetiştiren de bir ev kadını. Öyle boyundan büyük laflar etme. Sen bizim annelerimize, ev kadınlarımıza dil uzatamazsın. Onları küçümseyemezsin. Onları hakir göremezsin. Onlar hem ailelerinin çatısı oldular, direği oldular. Yeri geldi annelik yaptılar. Yeri geldi babalık yaptılar. Yeri geldi hem çalıştılar hem de ailelerine baktılar.